Balık besleme oyunu başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, canlar yine köpek balığını istiyor. Köpek balığı oynayacağız.
Oynayacağız. Artık yapacak bir şey yok.
Aynen. Köpek balığını oynayıp deneyeceğiz canlar.
Kaçarı yok.
Bu sefer küçük köpek balığını oynamıyoruz. Tabii ki büyük köpek balığını oynayacağız. Bakalım gerçekten hakkını verebileceğiz mi? Ya da o gerçekten güzel ısırıp yiyebilecek mi? Canlar tam şu anda mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmasın. Gerçek canlara sesleniyorum.
Bence büyük köpek balığı hatır hutur hepsini yiyecek.
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. En azından şu 3-4 level almamız lazım. Bak en büyük köpek balığı bu. Diğerlerinde oynayacağız zaten farklı ama.
En büyük köpek balığı bu mu?
Bizim bu. Baksana diğerine göre büyük başladık.
Kafa kafaya bir çekilir misin lütfen şuradan?
Bak büyük bir şey başladık. Baksana bizi yiyenler bunlardı ya. Aa, bu bayağı level almış.
Ha ya.
O bizim cinsimizden ama bayağı level almış.
Kaç kaç. O büyümüş.
O herhalde 30-40 level var. Bizim şimdi öncelikle hızlı bir şekilde şunlardan.
Aha. Burada da bir sürü var ha.
Aynen. Şu çekebiliyor muyum içime acaba? Ha çekebiliyorum, çok güzel.
Niye ısırıyoruz ya?
Aa hepsini çekemiyorum ama ya da belli bir saniyeyle çekebiliyorum. Canlar benim şu an en az 4-5 level olmam lazım.
Öyle mi?
Hızla büyümem için 4-5 leveli görüp daha sonra böyle büyüklere saldırıp daha hızlı level almam lazım.
Küçük küçük yok mu şöyle ya?
Bunu da mesela ıstırmam gerekiyor.
Hayır.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok yavaş ısırıyor köpek balığı.
Evet ya, niye böyle?
Ağzını açana kadar zaman geçiyor. 10 dakika geçiyor.
<laughs> Bence bununla çok fazla şey yapamayacağız gibi geliyor.
Ben de öyle düşündüm biliyor musun? Çünkü çok yavaş açıyor.
İlerleyemeyeceğiz gibi geliyor.
Baksana basıyorum 10 dakika sonra açıyor ağzını.
Demek ki okyanusların en acımasız balığı köpek balığı değilmiş.
Bence de şu an öyle gözüküyor. Bilmiyorum beğenir miyiz daha sonrasında büyüdüğümüz zaman acaba çok mu güçlü olur bilmiyorum ama şu an bebek köpek balığı şu anda.
Ama bunlar hiç şey olmuyor ki ya.
Yükseltmiyor değil mi? Benim böyle bir şeyi parçalamam lazım.
Yükseltmiyor yani.
Arkadan yapışmam lazım.
Şunları falan yemen lazım. Bunlar da çok hızlı kaçıyor.
Şunun giriş devam var mı çıkışı? Var diye düşünüyorum. Aynen çıkabiliyoruz. Ya siz de vermeyeceksiniz ki XP. Küçücük küçücük bir şeysiniz.
Bir ye bakayım da ondan sonra konuş.
Açamıyorum ki ağzımı. Döndü o da bana saldırdı biliyor musun?
Seni minnak.
Sen küçücüksün. Sen kendi boyuna bak.
Ama ölmüyor.
Ölmüyorsun da. Aynen. Baksana bayılmadı bile. Bana... Ay!
Ay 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 hayır hayır, kaç kaç kaç.
Sen kimsin? Ben köpek balığıyım. Kaçamıyorum.
Kaç.
Bayıldım. Kanıyorum.
Kaç.
Arkamda ağzını açtı geliyor.
Hayır ya. Hayır, çok fena yara aldık.
Sen azıcık büyüyeydim. Vallahi geliyor.
Seni arkadan bir ısırırız.
Geliyor musun?
Geliyor. Hayır, dınıt yok.
Gördü geliyor.
Yok, dınıt istemiyoruz lütfen.
Hızlandım ben de.
Hayır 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 hayır.
Kafaya koydu o bizi yiyecek canlar.
Ya hayır ya, bir gider misin? Seni kuyruğundan ısırırız ha. Arkadan ısırınca küçükler büyükleri yiyebiliyor.
Hala geliyor da bir şey söyleyeyim ben seni yemem lazım. Sen benden güçsüz değil misin ya? Sen benden güçlü müsün yoksa? Ben köpek balığıyım.
Ne yapalım yani, şuradan şey mi yiyelim?
Canım az işte. Canım az olmasa var ya beni kıstıracak şöyle. Şu tarafa gideyim bari.
<laughs> Geliyor ya.
Var ya o kafaya takmış beni takip ediyor canlar.
Ya bir gider misin şuradan? Ya sen bir gider misin?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ya hayır ya.
Önüme falan çıkacak değil mi şuradan bir yerden?
Hayır. Hayır, yapamaz öyle bir şey. Neredesin? Neredesin?
Korkuyorum. Korkuyorum.
Ben de korkuyorum. Dur bakayım.
Ya bir leveliz hala. Level alamadık ya.
Zaten yaralıyız.
Şunları yesem ne olur ki? Küçücük küçücük.
Yaralıyım. Yesene bir et parçası olur sonuçta bir.
Yani en azından diyorsun ki karnımıza bir şey gitsin.
Yani aynen.
12. 12 ile büyüyemem. Benim var ya 30, 40, 100, 300, 500 almam lazım.
Oho, onlar hemen olmuyor ya. Bazen kendim monitörün içine girmiş gibi hissediyorum böyle.
Canlar oyun çok zor. Orada ay sen kocamansın. Biz minnaz.
Kaç, kaç, kaç. Kurtlar sofrasına girme.
Bura bildiğin kurtlar sofrası ama benim bir şey bulmam lazım. Yani dişimin kovuğuna gidecek bir şey bulmam lazım.
Ya ama şeyiz de böyle ya.
Küçüğüz de.
Küçüğüz de aynı zamanda ama şeyle de büyüyemiyoruz.
En azından yengeç mengeç bulsak.
Böyle ıpır zıpır şeylerle de.
Hayır ya. Yani yıldızla falan olacak iş değil gibi bu. En azından bir level alayım da hadi. Yani şuna baksana. Benim 3-4 level birden almam lazım canlar.
Yok, ben köpek balığının modlarını beğenmiyorum yani.
Ben de beğenmedim.
Büyük, küçük.
Diğer küçük minnak hızlı ıstıranlar daha iyi. Onlarla en azından sinsizce saldırabiliyorum. Bu kocaman gitmiyor bile.
Ya köpek balığı dediğin gibi aynen gitmiyor.
Ay yukarıda bir şey var. Devasa bir şey var. Ha sizi yiyebilir miyim acaba?
Oo. Hayır, ne yapıyorsun?
Bunlar geçe... Bu ne?
Ne bu?
Bizim biraz önce oynadığımız değil mi bu?
Olabilir.
Arkasından yanaşırsam ıstırırım.
Ya hayır ya. Bak var ya o bizi yiyecek, o bizi yiyecek, o bizi yiyecek, o bizi yiyecek.
Açtım ağzımı. Dönme! Dönme! 57 ıstır. Sen ne ıstırıyorsun öyle? 57 nedir 57? Bayıldım bayıldım. Tam özür dilerim. Istırırsam.
<gasps> Açıyor bak, ağzını açıyor.
Kaçtım.
Hayır ya.
Kaçtım kaçtım. Bayıldım. Özür dilerim. Özür dilerim. Bayıldım. Bir daha ıstırma. Ne olur ıstırma.
Isıracak.
Kaç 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 arkamda.
Arkandan tabii ısırmaya çalışıyorsun. Sen niye boyundan büyük şeylere dadanıyorsun?
Arkamda.
Hayır, gördü ya. Biz bittik, öldük ya. Gel ye bizi ya.
<laughs>
Biz bulaştık sana. Ye bizi. Zaten kaçamıyoruz, ısıramıyoruz daha.
Geliyorum, bıraktı. Bıraktı. Ne oldu? Bir şey daha dınıt dedi.
Dınıt diyor işte.
Kim geliyor? Ya ben bir köpek balığı değil miyim? Köpek balığıyla çocuk balığı gibi oldum. Hamsi gibi oldum.
Hamsi gibiyiz şu an.
Buna kim dınıt diyor? Arkamda bir şey var mı? Yok. Bunları yiyeyim bari. Hüp yapabiliyor muyum size? Hüp de yapamıyorum işin garip tarafı.
Aha biri gelecek. Ay bir an korktum yani, biri çat diye yiyecek.
Müzikleri çok şey. Ben bunları yiyemiyorum. Hüp yapamıyorum.
Niye ağzını aç bir? Ağzını açmayı dene hüpletmektense.
Hayır ya, köpek balığı şunlarla uğraşır mı ya? Ya XP bile vermiyor.
Baksana löp löp yapıyor.
Benim büyük bir şeyler ıstırmam lazım.
Ya büyük şeyler ısıracak şeyin yok. Levelin yok.
Canlar ben köpek balıklarını gerçekten sevmedim.
Aa.
Ya en azından orta balık yok mu?
Ben
Ben niye hamsilerle uğraşıyorum küçücük küçücük?
ne zor şartlarda yaşıyorlarmış yazık ya. Herkes yiyor, herkes yiyor.
Gerçekten köpek balığı çok sıkıntılı.
Bu ne?
Hayır küçük balık da bulamadık. Orta düzey balık bulsak onları yiyeceğiz. Onları da yiyemedik.
Orta düzey balık yok.
Çünkü ben küçüklerle en az bir saat uğraşmam lazım biliyor musun? 10 tane küçük yiyene kadar bir tane büyük yerim.
Evet sen yersin istiyorsun ama yok işte, yok.
Sen kimsin? Seni yiyemem.
Hayır, o çok büyük.
O son <laughs> sen büyüksün.
O çok büyük, seni bir hamlede yer. Kaç.
Burada bir şeyler var mı? Sen... Ay siz de küçüksünüz ya.
Ah şu aşağıdakiler var.
Siz de çok küçüksünüz ama.
Keşke bir tane yesen mi? Onlar seninle savaşıyordu ya hani.
Bir tane yiyeceğim. Aynen.
Baksana o da beni ısırıyor. Boyuna falan bakmıyor biliyor musun? Istırıyor ama çok az XP veriyor bak şimdi. Bak et oldu.
İşte yedin.
Hayır hiçbir şey vermedi. Arkamda biri var mı?
Oho.
Aa bir dakika şununla savaşsam mı tekrar?
Kimle?
Şununla.
Ya var ya uf.
Ben bunu arkasından bir tutarsam var ya bir şey.
Arkasından tutarsan. Onun tipe bakar mısın?
Istır ıstır ıstır. Çok güzel çok güzel, ben yakaladım. Ben seni yakaladım. Bırakmam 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 bırakmam. Ağzını çevirme bana.
Hayır! Hayır seni yiyecek, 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 yiyecek.
Ay çok ısırıyor. 67 67. Bak o da gidecek ama şimdi biliyor musun? O da gidecek şimdi.
Merhaba balıklar. Biz öldük.
<laughs> Canlar köpek balığı çok zor. Yiyecek ekmek bulamıyoruz.
Ya uf. Küçükten mi başlasan acaba?
Hayır ya küçükten nasıl başlayacağım?
Direkt büyüye dadanınca böyle oluyor.
Canlar ben timsah oynayacağım. Bu köpek balığını sevmedim. Bir de timsaha bakacağım.
Yetti be. Timsah oynuyorsun.
Yeter yani. Timsah oynayacağız.
<laughs> Yetti be. Bu ne? Ne eziyet çekti bu köpek balığı ya.
Çok zor çok zor.
Yazık bu köpek balıklarına. Bir daha kimse köpek balığına demesin.
Timsah alalım canlar. Şunlar da oynayacağız. Bunlar da deneyeceğiz ama ben gidip en büyüğüyle başlayacağım.
En büyük timsah al.
En büyüğü bu sanırım değil mi? Aynen.
Tamam al, al gitsin bunu.
250 para istiyor.
Boş ver.
Şu an güzel tipimiz.
Daha küçüğüz.
Daha küçüğüz aslında.
Ama minnakız.
Şu an ne bulursam saldıracağım. Hadi bakalım. Hodri meydan.
Ne bulursan değil. Şimdi bunun doğması pahalıya patlıyor. Ne bulursan değil. Düzgün hareket et lütfen.
Ama 4900 canı var biliyor musun? <laughs>
O iyi, güzel. İşte demek ki timsahlar o yüzden ölmüyor.
Şu an kaç ısırıyor bilmiyorum. En azından bir tane bakalım canlar.
Bir tane bir şey bulsak bakacağız.
Bir şey bulsak ıstıracağız. Köpek falan da olsa olur. Yani balığı. Köpeğin balığı.
Köpek bebek olsa.
<laughs>
Şey de olsa olur ya. Yıldız mıldız nasıl alıyor? Hüplüyor mu?
En azından dediğin gibi şeyini görürüz diyorsun.
Nasıl ısırıyor? Ona bakarız da bu böyle ımıl ımıl mı gidiyor?
Çok yavaş gidiyor. Çok yavaş. İnanılmaz yavaş gidiyor. Arkadan biri gelse biz dönene kadar yer o bizi.
Öyle mi diyorsun? Ha şurada şey var.
<laughs> Aynen.
Dur karşıda da balıklar var.
Yedim. Yedim sizi. Geliyorum. Ama çok yavaşız. Şurada bir şey var.
Nerede?
Ben küçük balıkmış. Sizi yiyeceğim.
Ya şunları yesene.
Ağza bak.
Ağza bak. Daha ne kadar açılabiliyor. Çok yavaşsın ya.
Ama bunlar çok hızlılar. Ben bunları yakalayamam.
Bu ne ımıl ımıl. Hayır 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 hayır.
2000 ısırdım biliyor musun?
Ne yapıyorsun ama ısıramıyorsun şu an, tersine döndün.
2000 ısırdım. Ne demek? Bayıldı bayıldı bayılmamış mı?
Tersine döndün. Hayır tersine döndü. O dönerse var ya seni mahveder. Ne oldu?
En büyük balıklardan birini yediğimiz için başarım geldi.
Çok güzel. Oo, topla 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 topla.
Ay çıkan ete bak.
Al 3 level olduk.
Dostum geliyorum.
Sadece 3.
Tek atıyorum. Tek atıyorum herkese.
Sadece 3 level olduk.
Şurada büyük bir şey var. Gölgesini gördüm. Daha büyük bir şey. Sen nesin?
Of. Bak sen 3 levelken sataşıyorsun millete.
Ama var ya bildiğim.
<laughs> Hayır hayır ağzı geliyor, ağzı geliyor.
Gel. Kim kimden güçlüymüş bir görelim. Gel. Gel.
Kenara geç, kenara geç, kenara geç.
Ne oldu?
Ağzı geliyor.
Ne oldu?
Yiyecek o seni.
Hayır o benim imkanı yok yiyemez. Ben onu parçaladım bile.
Ya çabuk çabuk çabuk.
Canlar timsah en güçlüsü.
Aynen.
Timsah en güçlüsü. Şu an buna kafa tutacak bir balık yok.
Daha bebekken yiyor. Hayır.
Hayır, sen kimsin dostum?
Bunlar doğum yeri mi? Ay ısırdı.
Sen kimsin? Istırsa ne olacak?
Isırıyor.
Istırsa ne olacak? Yarı canımı bile alamadınız.
Hayır.
Yerim hepinizi. Nam nam yaparım.
Aynen yedik. Hüpletiyoruz sonra etlerinizi. 9 olduk.
Bak şurada da varsınız. Gel gel.
İşte bura bence bunların spam noktası. Biz çok güzel.
Aynen aynen.
Ay seni ısırıyor.
Istırsın, ben de onu ıstırıyorum. Bayıldı.
Ya var ya bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Canlar bir şey olmayacak dediğin gibi doğuyor.
Bak doğuyor.
En güzel burada level alırım.
Bu aynen sonra hepsine sataşırız biz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunun da şey var, ciğeri var.
Yeri mi var?
Aynen aynen. Yukarı çıkmam gerekiyor. Bir hava almam gerekiyor.
Aa hayır, ciddi olamazsın.
Geçerken sen de ıstırayım yiyeyim mi?
Önce bir hava al da ondan sonra ısır ye.
<laughs>
Ya nasıl ya? Bu balık hava alır mı ya?
Balık değil. Gel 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 gel.
Of, gidemiyor gidemiyor, kaçtı.
Kocaman bir de bunlar. Şu an en büyük köpek balıklarını bile yiyebiliyorum. 13 level oldum. 7000'de canım var canlar. Ya en güzeli en büyüğü buymuş.
Çok iyi ya. Ay bence bunun olması iyi oldu. Git köpek balığıyla uğraşılır mı ya? Yazık.
Baksana kocaman bir şey.
İşte bunlar lup lup yiyor bizi.
Aynen bunlar yüzünden zaten oynayamıyoruz oyunu.
<laughs> Aha gel.
Sen niye daha akıllanmadın, bana saldırıyorsun ya?
Yeni mi doğdun? Doğup doğup geri geliyor. Doğup doğup geri geliyor.
Aynen. Baksana 3 kere ıstırıyorum yani. Hızlı ıstırsam tek seferde çıkaracağım işin içine.
Ya evet ya yeni doğmadın mı? Neredesin? Şuradan doğdun mu?
<laughs> Bir tane daha gel. Minik balıklar var geçerken.
Doğduysan. Aa minik balıklar artık gerçekten dişimizin kavuğuna yetmiyor.
Şu an büyük balık yok değil mi burada? Büyük balık yok canlar.
Baktık.
Kalmamış büyük balık.
Doğmadınız mı ya? Ne güzel yiyip yiyip level alıyorduk.
Baksana aşağıdaki gölgeme devasa bir şeyim.
Doğmadınız mı? Oo, çok güzel.
Şu an bize kimse yaklaşamaz ya.
Büyük balık yok mu? Yok mu büyük balık?
Hüp yaparım zaten. En büyük balıklara bile hüp yapabilirim canlar.
Bulalım da şöyle iri bir şey.
Şurada bak bir şey var. İri bir şey var. Sen kimsin?
Bak geliyorlar. Geliyor bak bak şurada da var. Bunlar çok küçük.
Aynen. Bunlar küçükmüş. Yakalayabilirsem bunu da yerim.
Ya çok yavaş hareket ediyoruz ya. Ben çok yavaş hareket etmeyi hiç sevmiyorum. Aç ağzını.
Açtım. Ağzımı açamıyorum. Ay çok uzaktan bile ısırabiliyorum.
Uzaktan yedin. Şunu da lüplet. Sen bizi yemiştin değil mi?
Sen geçerken şöyle <laughs> geçerken tatlı niyetine şunu da höpleteyim.
Sen bizi biraz önce yemiştin köpek balığı iken. Hayır biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Sen kimsin dostum? Aklınızı başınıza alır mısınız lütfen? Sen kimsin ya? Sen kimsin?
Ava giderken avlanmak diye buna denir.
Sen kimsin?
Hepinizi yeriz. Lüpletiriz. Var mı başka?
Şunlar minik köpek balıklar. Yanlışlıkla yedim onları bile. <laughs> Bak bak şunlar.
Havada uçarken yiyor.
Havada uçarken yiyor.
Dönerken köpek balığı atıyoruz ağzımıza. Sen kimsin?
Ha yiyemiyorum bunu öyle. Hüpletemiyorum. Bak ya bir ıstırmaya çalışıyor. Bak ıstırıyor.
İşte bak.
Istırırken kendisi öldü biliyor musun?
İşte böyle oluyor.
Aynen biz de böyle olduk.
Heh, bak bak bak. Bak bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Ne oluyor?
Hayır daha büyük bir balık yok. Şu an daha büyük bir balık olsa savaşacağım onunla.
Bulamıyoruz şu an. Büyük balık bulamıyoruz.
Aynen şu an bulamıyoruz.
Bizim ciğerlerimiz yine sinyal veriyor.
Canlar en büyüğü buymuş ve en kolayı da buymuş. Açık söyleyeyim, küçükleri oynamak çok daha zor.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.